Evet, herkese iyi geceler, hayırlı akşamlar, iyi günler diliyorum arkadaşlar. Gündüz de bizi izleyen dostlarımız, arkadaşlarımız için. Çarşamba geceleri klasik bir Spor Toto programı gerçekleştiriyoruz. Tabii gecenin alakası saçma sapan bir saat. Lakin izlemediyseniz diğer kanalımız olan Prestij kanalında Fenerbahçe Galatasaray maçını masaya yatırdık. Maç sonu programı yaptık. Dileyenler oradan derbi maçı ile ilgili düşüncelerimizi, maçta neler konuştuğumuzu izleyebilir. O yüzden bu çarşamba hayli geç bir saat oldu. Onun için sizlerden özür dileriz arkadaşlar. Diğer kanalda yayındaydık, canlı yayında. Şimdi Spor Toto programımız var. Spor Toto programında sizlere bakın. Spor Toto'yu burada, maksat burada Spor Toto yapmanız değil. Burada önemli olan hadise, her programda hatırlatıyorum. Buradan kendinize kuponlar yaratın diye uyarıda bulunuyorum arkadaşlar. Bu önemli bir hadise. Deneyin abi. 2 maç, 3 maç, 4 maç. Yani deneyin. Bana göre 2 maçı geçmeyin de kendinize ekstra kuponlar yaratın. Bir de her zaman söylüyorum, maçları verirken ilk tercihlerimi belirtiyorum. Yani diyorum ki benim için bu maç aslında budur ama bunu da yanına koyuyorum. Yani mesela geçen hafta da bu tip bir sürü maç söyledim. İlk söylediğim tercihim şudur diye bunları değerlendirin arkadaşlar. Hani şunu demeyin. Ya hocam vermişsin 4000 liralık bir kupon. Ya 4000 liralık kupon ama ben onu geçen hafta mesela 500-250 liraya kadar falan düşürdüm sanırım tekleri verince. Şimdi gelelim biz maçlara. Yine güzel bir program var. Onu da söyleyeyim. Adana Demir Kayseri gibi bir saçma sapan bir maçla başlıyor Spor Toto. Şimdi bakın bu maç kağıt üzerinde 2'dir. Eyvallah. Hiçbir itirazım yok. Düşmüş bir Adana Demirspor var ve can havlinde bir kim var? İşte Kayseri var. Şimdi baktığımızda bu maçta normal olarak nedir abi? Kayseri'nin galibiyetidir. Bu anormal bir durum değil. Bunu direkt 2 olarak alabilirsiniz ama şunu hatırlatmak istiyorum size. Yani şunu belirtmek istiyorum. Yani bu maç %82'lik bir maç değil.
Neden değil? Yani Kayseri bir Real Madrid değil, bir Barcelona değil. Yani bakın Barcelona Real Betis maçı var. %82 ile oynuyor Barcelona ve Kayseri'ye de bir Barcelona imajı çizilmiş. Yani Kayseri evet düşmüş bir Adana Demirspor olabilir ama düşmüş bir Adana Demirspor'dan böyle birkaç gömlek daha iyi top oynayan bir Kayseri yok burada. Onu da söyleyeyim. O yüzden burada sizlere sunacağım tercih 2'dir. Amenna, ama her zaman söylediğim gibi futbol sadece futbol değildir. Ve bu maçta olası bir beraberlikle birçok kuponun alt üst olacağını unutmayın diyorum ve ben bu maçta Toto'da yanına bir de 0 ekliyorum arkadaşlar. Bu birinci maçımız. İkinci maçımız Rize Sivas maçı. Şimdi Sivas'ta hoca değişikliği biliyorsunuz. Rıza Hoca tekrar geri döndü Sivas'a, memleketine ve bu takımı ligde tutacaktır. Yani Rıza Hoca bunu başarır. Sivas'ın da bunu yapacak gücü de var, kadrosu da var. Yani bu ligde kalacak bir kadroya sahip Sivas. Rize'de kendi evinde yani Rize dağınık bir futbol oynayan, kendi evinde demeyeyim de bunu her zaman söylüyorum. Yani işte bu ligde İlhan Palut'tu, Sami Uğurlu'ydu. Yani bu tip hocalar maçı bir B planı olmadan oynayan hocalar. Tek bir plan üzerinden oynuyorlar. Başarılı olurlarsa oluyorlar ama maçı çevirebilecekleri bana göre bir hamleleri olmuyor, bir B planları olmuyor. Şimdi o yüzden Rize'nin Sivas karşısında işi zor. Çünkü Sivas'ın bu kadar dengesiz bir takıma karşı puan alabilecek bir yapıya sahip bir takım. Çünkü hem düşmemeye oynuyorlar, hem kazanmak zorundalar. Kazanamıyorsalar da kaybetmemek zorundalar. Ben Rize'nin yani daha doğrusu Sivas'ın bu maça kazanmak için değil de kaybetmemek için çıkacağını düşünerekten bak kazanmak için çıkarsa Sivas tehlikeli. Sıkıntılı bir takım çünkü Sivas. Defans hattı çok zayıf bir takım ama beraberlik için çıkarsa Rize gibi bir takımdan puan alabileceğini düşünüyorum. Bunun doğrultusunda da bu maçı sizlere bahis anlamında değil, Spor Toto anlamında 1 ve 0 olarak öneriyorum. Yani Sivas'ın Rize'den puan alması beni şaşırtmaz çünkü oyunu kitlerse ki Rıza Hoca bunu iyi yapıyor. Rize gol yemeden kendine gelebilen bir takım değil.
Golü atar atamaz bilemem Sivas. Atarsa da en azından bir puanı bana göre garantiler. Yani çünkü Rize Sivas karşısında geriye düşüp oradan maçı çevirebilecek bir oyuncu grubuna sahip değil. Oyuncu grubuna sahip de aslında takım oyununa sahip değil. Çok bireysel oynuyorlar. Bu bireysel oyun da onların canını yakıyor. Dolayısıyla burada 1 ve 0'ı sizlere önermek istiyorum arkadaşlar. Bu da ikinci maçımız. Üçüncü maçımız, yani hızlı geçişler yapacağım. Çok uzun bir yayın olsun istemiyorum. 30 dakikayı geçmek istemiyorum. Onu da söyleyeyim. Çok detaylı anlatırsam burada bu program 1,5 saati falan bulur. Başakşehir Konya. Geçen hafta Eyüp deplasmanında bir 3 puanı alan Başakşehir şimdi bir dirilme yaşayacaktır ama bunu daha önce de söyledim. Yani kulübün hoca ile ilgili bazı sıkıntıları var. Yani bir değişiklik yapacaklardır önümüzdeki sezonla alakalı ama Konya'nın durumu, yani Konya bu sene çok panik halinde. Aslında Konya bu ligde kalabilecek bir takım ama Konya bu stresi bu sene böyle dibine kadar yaşayacak. Sahada bunu çok net görüyoruz. Ve ben bu Konya'nın Başakşehir karşısında bu heyecanı, yani 0-0'dayken değil de bu heyecanı yaşarsa, eğer öne geçerse yaşar. 0-0'ı oynayabilecek bir kadrosu var. Maçı da 0-0'a kitlemek isteyecektir. Ama ben öyle ya da böyle Başakşehir'in geçen haftaki galibiyetten sonra bir ayağa kalkma durumu olma ihtimalinden kaynaklı ilk tercihimiz burada benim, evet maç sonu 1'dir. Ama alternatif yanına her zaman söylüyorum, can derdinde olan takımlar her zaman can yakar. Yanına bir 0'ı da ekliyorum arkadaşlar Başakşehir Konya maçında. Antalya Samsun. Şimdi çekirge durumu var burada. Antalya çekirge bir sıçrar iki sıçrar. Antalya kendi evinde kaybetmiyor ama hak ederek de kazanmıyor. Onu da söyleyeyim. Yani bu tamamen psikolojiyle alakalı. Kendi evinde oynadığı maçlarda özgüveni yüksek oynuyorlar. Ama bu özgüven çok böyle, bu özgüvenle, daha doğrusu bu özgüvenle uzun süreli oynayabilecek bir kapasiteye sahip değil Antalya. Yani çıt kırıldım. Bir kırılır, ondan sonra bir daha toparlayamaz. Ama onun da kırılmaması için mücadele ediyorlar canla başla. Kadrosu buna el veriyor. Elde olan bir durum değil. Bu kadroyla bu kadar anca olur. Ama her ne olursa olsun kendi evinde kaybetmeyen de bir Antalya var. Lakin şimdi Oyun yapısı olarak Samsun'un Antalya'ya ters geleceği bir oyun var. Yani Samsun deplasmanlarda ciddi bir şekilde oyunu tutan, oyunu kapatan, oyunu kitleyen bir oyun oynuyor. Bu da Antalya bu tip takımlara karşı kilidi açabilecek bir kalibreye sahip değil. Dolayısıyla benim burada sizlere önereceğim tercih ki Samsun bir sonraki hafta Galatasaray'la maçı olmasa ben bu maçı size direkt 2 verirdim. Ama kafaların biraz da Galatasaray maçında olacağından kaynaklı olası bir beraberlik de öngörüyorum. Yani burada aslında benim ilk tercihim maç sonu 0. Ama yanına bu kadar içeride maç kazanmasına rağmen deplasmanda Samsun'un galip geleceği, yani bunun yanına bir de 2'yi konduracağım arkadaşlar ben. Dediğim nedenlerden bak yine söylüyorum. Önümüzdeki hafta Galatasaray maçı olmasa Samsun'un ben bu maçı direkt size 2 veririm. Ama önümüzdeki hafta Galatasaray maçı olduğu için burada 0'ı ilk tercih olarak sizlere sunuyorum. Yanına da 2'yi ekliyorum arkadaşlar. Bu da bir diğer maçımız. Kasım, yani var bir iki isim. Bunu bir iki hafta sonra sana burada yayında söyleyebilirim. Geldik 3. maça. Yani mesela bir Nuri Şahin var da diğer hocayı söylemeyeyim. Ama Nuri Şahin zor bir ihtimal. Diğer maçımız Alanya Bodrum. Antalya Samsun, Alanya Bodrum. Şimdi bir hoca değişikliği yaptı Alanya. Bu hoca değişikliği onlarda bir artı yapacaktır. Geçen hafta Antalya maçında olacaktı ama saçma sapan bir gol yediler. O da onlara mağlubiyet. Ama şimdi Trabzon'da yorgun. Yani şimdi bak 2 haftadır, yani 2 maçtır daha doğrusu üst segmentte oynayan bir Bodrum var. Yani hem Fenerbahçe hem Trabzon maçları bu gibi takımlar için vitrin maçlarıdır. Bu vitrin maçlarını üst performansla oynadı Bodrum. Yani kalibresinin üstüne çıktı. Çok üst seviyede top oynadılar. Yani bu kendi seviyelerinin çok çok üstünde top oynadılar ve çok ekstra bir efor sarf ettiler. Hem Fenerbahçe maçında hem kupadaki Trabzon maçında. Bu da Bodrum'da bir yorgunluk baş gösterecektir. Yani burada daha çok puana ihtiyacı olan, ikisinin de çok çok ihtiyacı var ama burada ev sahibi avantajını Alanya kullanmak isteyecektir. Çünkü 90 dakikayı götürebilecek bir form olacağını düşünmüyorum, performansında olacağını. Ben Bodrum'un bu söylediğim nedenden, yani hem Fenerbahçe hem Trabzon maçları onları biraz yormuştur. Mental açıdan da. Çünkü ikisinde de mağlup oldular. Ben bu maçta size Alanya'yı geçen haftaki Antalya performansı bana göre kötü değildi. İyi bir performansı ve ben bu Antalya deplasmanında iyi oynayan Alanya'nın kendi evinde fiziksel olarak yorgun, bitik bir Bodrum karşısında galip geleceğini düşünüyorum ve maç sonu 1 olarak sizlere öneriyorum. Hatay Eyüp maçı çok konuşulacak bir maç değil. Bu da aslında Adana Demir Kayseri maçı gibi bir maç ama Hatay ama futbol sadece futbol değildir eyvallah ama şimdi bir de tabii başkanlar da kulüpler de bunlar da önemli, bu gibi bu faktörler önemli faktörler. Eyüp'ün Hatay'da hata yapacağını düşünmüyorum. Ve Eyüp'ü de size maç sonu 2 olarak direkt bu maç bank olarak veriyorum. Fenerbahçe Trabzon. Bu maçı size burada, şimdi bu maçı biz alacağız ama derbi maçlarında biliyorsunuz hep Toto'da beraberliği veriyorum. Çünkü derbi maçları önemli. Derbi maçlarının önden kestirebilmek çok zor. Bunu işte geçen hafta Beşiktaş Galatasaray maçında yine gördünüz. Kupa maçında da Fenerbahçe Galatasaray maçında gördünüz. O yüzden son dakikaya kadar tahmin yürütmek zordur derbi maçlarında. Ben size 0 diyorum. Siz kendi düşüncenizi bu maçta eklersiniz. Lakin şu an mesela birisine oynayacak olsam ben şu an söylediğim gibi maç sonu 0 oynarım. Bugünkü maçtan sonra. Ama şu an için diyorum bunu bak. Maç günü bu değişkenlik gösteriyor. Çünkü Fenerbahçe'nin yönetim olarak Galatasaray maçından sonraki refleksini, vereceği demeçler, takım psikolojisini falan o zaman göreceğiz. Çünkü Fenerbahçeli futbolcuları da görmedik maçtan sonra röportajları çıkmadığı için oraya bir yorum yapamıyorum. Trabzon tabii iki maçtır Tekke'yle beraber bir galibiyet alıyor ama nasıl aldığını izleyenler biliyordur. Bir diğer maçımız Göztepe Antep. Burada Antep yani bu Göztepe'nin de şimdi Beşiktaş maçında alacağı sonuç çok önemli. Ama Beşiktaş maçını oynanmamış varsayarsak şu an bu maça ne alacağım dersem bu maça direkt size bir öneriyorum. Neden? Bunu videoda da anlattım ben. Beşiktaş Göztepe maçını İmam'da, Bahis İmam kanalında anlattık. Yani Göztepe'deki eksikler geri döndü. Özellikle Romulo geri dönmesi Göztepe için büyük bir avantaj.
Takımı ateşliyor ve ileri uçta bir özgüven veriyor. Kendi seyircisi önünde deplasman karnesi zaten kötü olan bir Antep var ama Antep de üstüne gelen takımlara karşı iyi oynayan bir takım. Lakin şu var. Antep tüm enerjisini iç sahalarda harcadığı için deplasmanlarda sıkıntı yaşıyor zaten. Ben Göztepe'nin Antep'i yoracağına ve bu maçın da direkt 1 olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar ama bu maç yine söylüyorum, Beşiktaş maçında alacakları skor da bu maçta çok etkili olur. Yani şimdi bir Beşiktaş'ı elerse bu Göztepe Antep maçında tercihimiz başka olabilir. Çünkü o zaman hedef direkt Avrupa olacak. Ve o maçın rahat rehaveti bu maça yansıyabilir. O yüzden bunu da altını çizerek size söylüyorum. Buna da dikkat edin derim kupon yaparken. Kasımpaşa Beşiktaş. <clears throat> Bu maçta tabii kupa maçı oynanmadığı için çok net bir şey söyleyemiyorum. Lakin şu var. Yani şimdi Fenerbahçe Trabzon maçına niye girmedik? İkisi de oynadı aynı gün. O yüzden ama bu maçta mesela şöyle bir şey var. Kasımpaşa'nın oynadığı bir oyun var. Geçen hafta Samsun'da yaptığı işte o sürpriz aldığı galibiyet. Bunun nedeni ne? Kendine ekstra, bunu Galatasaray karşısında da yaptı Kasımpaşa. Kendine karşı özgüvenle oynayan takımlara karşı sıkıntı yaratır Kasımpaşa. Çünkü Kasımpaşa kulüp bazında bu ligin en rahat takımlarından biri. Yani düşmek, kalkmak, gitmek, yatmak hiç işleri yok. Sadece maça çıkıyorlar. Halı saha maçı gibi. Hani nasıl arkadaşlar arasında halı saha maçı toplanırsın, yenersin, yenilirsin. Ondan sonra evine gider yatar uyursun. Kasımpaşa takımı da öyle bir takım. Şimdi Kasımpaşa takımı da öyle bir takım olduğu için bu maç large bir maç olur. Ben Beşiktaş'ın kupa maçında alacağı sonuç önemli ama onların da bir Galatasaray galibiyetiyle yine bir özgüven tırmanışı var. Göztepe maçı da bu maçı etkileyecektir ama şu maç, ben bu maçta kolay kolay bir beraberlik çıkacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla bu maçta size Toto'da 1 ve 2 olarak öneriyorum arkadaşlar. Geldik kime? Kendi ligimiz bitti. Freiburg Dortmund maçı. Şimdi Freiburg şöyle, Dortmund'un artık Bundesliga'da biraz yukarılara çıkması lazım. Evet Şampiyonlar Ligi evet devam ediyor diyoruz, ediyoruz ama şimdi geçen haftaki Mainz galibiyetiyle beraber onlar bir çıkış halinde olduklarını bize gösterdiler. O milli ara onlara iyi gelmiş. Freiburg'da bir düşüşte. Çünkü Freiburg gibi takımlar, kalburüstü takımlar, işte bizim ligimizde de işte Eyüp'tü, Başakşehir'de. Bu tip kalburüstü takımlar belli bir performansa ulaştıktan sonra vücutlar kendini bırakır. Sonra bir düşüşe geçerler. Yani orada tutunamazlar. Güçleri yetmez aynı performans gösterir. Freiburg da öyle takımlardan biri. Ve Dortmund'un da bu terazide kendi performansı yukarı çıkarken rakibinin performansı düştüğü bir zaman diliminde Freiburg'la karşılaşması onlar için büyük bir avantaj. Normalde bundan 4 hafta önce Freiburg'la karşılaşsa başka şeyler konuşurduk. Ama ben bu söylediğim nedenlerden kaynaklı. Şimdi Freiburg gibi takımların da Dortmund'du, Leverkusen'di, işte büyük takımlara karşı ligin buralarına tırmanmışken galibiyet için oynarlar. Bir puan için oynamazlar. İşte o galibiyet için oynadıkları zaman da normal oyunlarını sergileyemezler, hata yaparlar. Ben bu maçın öyle bir maç olacağını düşünüyorum ve bu maçta da yine bir beraberlik beklemiyorum. Öncelikli tercihim maç sonu 2'dir. Dortmund'un galibiyeti ama yanına bu maçta Toto'da 1'de 1'i serpiştiriyorum arkadaşlar. Bu maçı da 1 ve 2 olarak sizlere öneriyorum. Başka sıradaki hangi maç var? Lyon-Lille. Bir Fransa. Buyur işte. Yani o kadar değişik bir maç ki Lille'in oynadığı zaman ki bunu Liverpool maçında Şampiyonlar Ligi'nde filan, yani Şampiyonlar Ligi'nde sadece Liverpool maçı değil de Şampiyonlar Ligi'ndeki performansını falan hatırlayın. Oynadığı zaman çok iyi oynayan bir takım. Ama oynamadığı zaman da işte inanılmaz durağan bir oyun oynayan. Mesela geçen hafta Lens maçı ilk yarı bambaşka bir oyun oynadılar. İkinci yarı bambaşka bir oyun oynadılar. Şimdi Lyon'un da üst düzey demeyelim, hocasından da yoksun kalmasına rağmen aynı oyunu devam ettiriyor. Oyun anlamında bir düşüşü yok. Evet, hocası belki kulübede değil. Fonseca'yı yolladık biliyorsunuz. Bir iki laf ettik, adam ceza aldı. Men oldu. Ama Lyon'un bu tip maçlara ihtiyacı var kulüp olarak. Dolayısıyla bu maçı kazanmak için çıkarlar. Lille kendi yani karşısında kazanmak için oynayan takımlara karşı çok tehlikeli bir takım. Ama geçen hafta Lens Lille'i çok yordu. Ciddi yordu fiziksel olarak. O yüzden ben burada maç sonu 1'i veriyorum ama yanına da bir Fransa maçı olduğu için Fransa maçları beraberlik yüzdesi en yüksek olan liglerden biridir. Yanına da 0'ı koyuyorum arkadaşlar. Buyur. Bir United Manchester derbisi. United City. Abi <laughs> iki tane bu sezon insanlara saç baş yolduran Dünyaları kaybettiren takımlar. Ama şu var. Sıradanlaşmış bir United var. Ve ilk dördü kovalayan, ilk dördün içinde kendini netleştiremeyen bir City var. Evet, şu an dördüncü ama pozisyonu çok tehlikeli. Arkasında bir Newcastle var 50 puan. Chelsea var 49 puan. Aston Villa var 48. Brighton var 47. Yani çok rakibi var aşağıda. Ve yukarıyla da puan farkı 6. O yüzden ben burada City'nin United deplasmanında zorlansa da kazanacağını düşünüyorum. Çünkü United bu sezonu kapattı artık. Artık United diye bir takım yok. Ben City'yi size maç sonu 2 olarak öneririm ama unutmayın arkadaşlar, bu bir derbi maçı. Bu derbi maçı değişkenlik gösterebilir. Ama Toto oynuyoruz. Bir yerlerde kendimizi bir limana atmamız gerekiyorsa şimdi %80'lik bir Kayseri'ye yaslayacağımı kendimi bir City'ye yaslamayı yeğlerim. O yüzden herkesin burada tek atamayacağı bir maç olduğunu düşünüyorum ben City'nin ve ki oynanan oranlara da baktığımızda %54 ile oynanıyor. Maç sonu 2 olarak sizlere öneriyorum. Barcelona maçını çok fazla konuşmaya gerek yok. Barcelona başka bir seviyede oynuyor İspanya'da. Yeter ki istesinler. Bak, yeter ki istesinler. Kale alsınlar, ciddiye alsınlar maçı. İspanya'da yenemeyecekleri takım yok. Maç sonu 1 olarak direkt hiç uzatmadan Barcelona'yı bank olarak öneriyorum. Milan Fiorentina yani bak hocasıyla sıkıntı yaşayan bir kulüp olmasına rağmen büyük takımların refleksleri olur. Fiorentina geçen hafta çok efor sarf etti. Milan da sarf etti. Evet. Ama Fiorentina şöyle efor, bak iki takım da iki tane zor maçtan geliyor. Fiorentina geçen hafta Atalanta'yı yendi 1-0. Milan geçen hafta Napoli'ye yenildi 2-1. Bir de üstüne Inter'le oynadı. Milan kupada biliyorsunuz. Onda da 1-1 kaldılar. Rövanşa kaldı maç. Ama Milan'da şunu gördük Inter karşısında. Kazanmak isteyen bir takım var. Ve çok fazla efor sarf etmelerine rağmen iki maçta da istediğini alamayan bir Milan var. Fiorentina'ya baktığımızda da istediğini alan bir Fiorentina var. Fiorentina doymuş bir takım. Yani doygunluğa ulaştı Atalanta'yı yenerek. Ama Milan iki maçtır bir maçı kaybetti, bir maçı berabere kaldı.
Napoli ve Inter ligin ilk iki sırasındaki takımlara karşı iyi mücadele gösteren, hala bir galibiyete ihtiyacı olan takım. O yüzden ben burada Milan'ı size maç sonu 1 olarak direkt önermek istiyorum arkadaşlar. Daha çok ihtiyacı olan ve aç olan bir takım Milan şu an. Geldik son maçımıza, Roma Juventus. Juventus'ta hoca değişikliği kaçınılmazdı ve o hoca değişikliği oldu. Onun nezdinde de ilk maçları kazandılar ama Tudor'la beraber tabii Tudor burada şimdi kendini ispatlayabilmek adına üst üste galibiyetler almak zorunda. Yarım sezonluk bir anlaşma yaptılar. Sezon sonu tekrar değerlendirilecek sözleşmesi. Dolayısıyla burada Tudor'un bu takımda, Tudor bu takımda kalmak istiyorsa burada bu tip maçlardan puan almak zorunda. Kazanmak zorunda ama öncesinde puan almak zorunda. Ben Juventus'un burada bu refleksi gösterebileceğini düşünüyorum yeni hoca ile beraber. Fazla pozisyonlu bir maç beklemiyorum. Roma kendi evinde eğer durağan bir oyun oynarsa puan alabilir. Ama durağan bir oyun oynamayıp gereksiz hamlelerle Juventus'un üstüne giderse burada Juventus'a karşı bir mağlubiyet yaşayabilir. O yüzden Roma'nın kendi evinde oynamasından nedenli böyle bir oyun oynama ihtimalini göz önünde bulunduraraktan bak şunu diyebilsem ki Roma bu oyunu durağan bir oyunla oynar ve kurnazlık yapar. Bunda net olsa bu maçı size 1 ve 0 olarak öneririm. Ama Roma'nın şu performansıyla ve Juventus'un bu haldeki durumunu göz önünde bulundurarak baskılı bir oyun oynayacağını düşünüyorum. Bu da Roma'yı sıkıntıya sokar. Bu oyun Juventus'a yarar. Dolayısıyla o yüzden bunu daha çok beklediğimden kaynaklı bu maçı da size 0 ve 2 olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu da Toto'daki son maçımız. Yine söylüyorum. Bu maçları normal bahis anlamında değerlendirin arkadaşlar. Bu önemli. Normal bahis anlamında da değerlendirin. Toto yapmanız şart değil. Evet, beni dinlediğiniz için sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah önümüzdeki hafta çarşamba günü yine bir sonraki Spor Toto programında yine sizlerle burada görüşmek ve buluşmak dileğiyle diyorum. O zamana kadar esen kalın, hoşça kalın, bol şanslar.